Şunu merak ediyorum ben. Gerçekten bilim insanları Kur'an okudu mu? Kutsal kitapları okudular mı? Sümer metinlerini okudular mı? Yani oradan tüm bu şeyi, kuşkuculuk, hani kuşkuculuğu geliştiriyoruz ya, yararlanmış argüman olarak da, motivasyon olarak da yararlanmış olabilir mi? Mesela siz okuyorsunuz, siz mesela bakıyorsunuz mantık kitaplarını, felsefe kitaplarını vesaireyi. Hani şimdi herkesin tırnak içinde pozitif bilim dediği şeyi, diğerleri negatif bilim diye bir şey var mı onu da bilmiyorum ama hani sonuç itibariyle okuyorsunuz ve buradan bir şey yapıyor, analiz yapıyorsunuz, bir çıkarım yapıyorsunuz, bir teorem çıkartıyorsunuz, üzerinden yürüyorsunuz ya da kalıyorsunuz.
Evet.
Onlar bakmış olabilirler mi?
Hangi konuda mesela bu?
Mesela fizik konusundan yürüyelim.
Mesela şöyle diyelim, bakın şöyle bir örnek vereyim.
Kozmolojiden ya da.
Fizik konusunda bir buluşu yapmakta Kur'an'ın verdiği motivasyonun önemi olabilir. Mesela Battani yaptığı buluşlarda Biruni buna atıf yapıyor. Ben işte Ali İmran suresi bu ayeti okudum da böyle oldum diyor. Ama verdiği motivasyon. Mesela Kur'an evrenin genişlediğini söylüyor. Şimdi bir bilim adamı bazen şöyle bir soru geliyor bize. Sizin dediğiniz soruya benziyor. Aa, niye Müslümanlar o zaman evrenin genişlediğini bulamadılar diye. Şimdi Kur'an sonucu söylüyor. Kur'an bir bilim kitabı değil. Nasıl evrenin genişlediğinin bulunabileceğini söylemiyor. Evrenin genişlediğinin bulunabilmesini biz demin anlattık. Hocam da çok güzel anlattı. Einstein'ın formülleri üzerine bakın, Einstein kendi formülünden çıkıyor, göremiyor. George Lemaitre, Alexander Friedmann gibi biri Rusya'da, biri Vatikan Gözlemevi'nde iki ayrı fizikçi Einstein'ın kendi formüllerinde göremediği şeyi görüp de onu ortaya koyuyorlar, evrenin genişlediğini. Daha sonra Hubble'ın teleskop gözlemleri, o da Einstein'dan bağımsız oluyor. Bunlar birleşiyor. Peki Hubble o teleskop gözlemini nasıl yapıyor? Daha önce Galilei, Newton gibi birçok kimsenin, onlardan önce İbni Heysem'in optikteki bilgilerinin üzerine birçok optikçi o teleskobu yapıyorlar. Ve sırf bilgilerin üzerine değil, Amerika'nın müthiş bir bütçe de vermesi gerekiyor ki o Hubble teleskobu gibi bir teleskop yapılsın. Yani devletin verdiği bütçe üst üste bin yıllık belki bir tarihte bilim insanlarının bulgularının üst üste konmasıyla yapılan bir teleskopla olay gözlemleniyor. Einstein da kendinden önceki fizikçilerin birikiminden yararlanıp formüllerini koyup kendi göremediğini diğerleri görüyor. Da bunlar bulunuyor. Yani teorik olarak bu Einstein'ın formüllerinden hareket, gözlemsel olarak Hubble'ın yaptığı bunların birleşmesiyle evrenin genişlediği gözlemlendi. Bakın bunlar sadece evrenin ve mesela Hubble teleskop gözlemini yaptığında galaksilerin birbirinden uzaklaşacağını beklemiyor ki. Beklemediği bir şeyi gözlemleyip aa evren genişliyor dedi. George Lemaitre, Alexander Friedmann aa formüllere bakalım da evrenin genişlediğini görelim demediler ki, Einstein kendi görememiş. Formülü incelediğinde onun olması gerektiğini gördüler.
Kısacası bu tip buluşlar sonucun söylenmesiyle olmaz. Yani bilimsel birikim adeta böyle bilimsel birikimin basamaklarını tırmanmanız lazım. Tırmandığınızda oraya görüyorsunuz. Kur'an sonucu söylüyor. O basamakları nasıl kuracağınızı, Einstein'ın formülünü, teleskopun nasıl yapılacağını, teleskopun bütçesini Kur'an vermiyor. O yüzden sonucu bilmekle sizin evrenin genişlediğini anlamanız da mümkün değil. Yani bu soruyu soranlar, neden Müslümanlar o zaman bunları bulmadı sorusunu soranlar, bilimin nasıl işlediğini bilmeyenler. Bilimde sonuç cümlesiyle bilimsel sonuca gidilmez. O sonucu nasıl bulduğunuzun hesabını vermeniz lazım. Kur'an'da Allah sonucu söylerken hesabını vermiyor ki. Sonucu söylüyor. Biz oraya gelip de onu bulmamız, Kur'an'ı incelememizde vardığımız kanaatler açısından değil ama bir Kur'an bilim kitabı gibi oradaki yolu çizmede onun nasıl bulunacağını. Bilimde ise onun yolunun çizilmesi, o sonuca nasıl ulaşıldığının gösterilmesi gerekli. O yüzden
Teslim edersiniz ki orada da değil, bilimde de net bir kesinlik belirtmez. Yani net bir sonuç yoktur. Sonuç kendisini geliştirebilir.
şimdi tabii onun ne kadar nettir. Yani mesela bana göre bazı şeyler şüphe duyamayacağımız kadar bence net.
Netleşmiş olan.
Ben netler olduğunu düşünüyorum. Mesela nedir? Mesela Kur'an deniz altındaki karanlıklara işaret etti. Bir karanlığa örnek verirken Kur'an derin denizin altındaki karanlıklar gibi dedi. İnsanın elini bile kaldırsa göremeyeceği bir karanlık diyor Kur'an derin denizlerin altı için. Biz şimdi deniz altıyla birkaç yüz metrenin altına indiğimizde oranın günün ortasında bile kapkaranlık olduğunu görüyoruz.
Mariana Çukuru'na indiğimizde görüyoruz onu zaten. Görüyoruz.
Veya optikteki incelemeyle de görünür ama gözlemsel olarak denizlerin altına inen Kur'an dediğine göre bana göre artık derin denizin altının günün ortasında bile karanlık olduğundan şüphe duymak gereksiz bir şüphe. Veya Kur'an bir benzetme yapıyor yine. Göğe yükselenin göğsünün daralmış olduğuyla ilgili. Basınç falan tabii ifadesi Kur'an kullanmıyor ama dediğiniz gibi basınçla alakalı bu mesele. İçinde sıkıntı duyanın durumu, göğsünde sıkıntı duyanın durumu sanki göğe yükseliyormuş gibi olan bir insana benzetiliyor.
Tabirlerle anlatım.
O bir benzetme yapıyor Kur'an. Kur'an'ın indiği dönemde göğe yükselebilen biri yok ki, yani bir uçak falan olmadığı gibi balon falan filan da yok. Torricelli'nin bunları bulması Kur'an'ın vahyinden aşağı yukarı 1000 yıl sonra basınçla ilgili ölçümleri yapması. Oksijenle ilgili bulgular, oksijeni solunumda kullanmamız da Kur'an'ın vahyinden 1000 yıl kadar sonra. Oksijen azaldığı için biz göğe yükseldikçe akciğerlerimiz zorlanıyor. Basınç azaldığı içinse kalp pompalanmasında zorlanıyor ve göğüs bölgesinde kalpte ve akciğerlerde göğe yükseldikçe müthiş bir zorlanma hissedilir. Yani Kur'an'ın yaptığı Benzetme çok yerinde. Şimdi biz bunu gözlemsel olarak günümüzde görüyoruz. Yani Kur'an'ın söylediğinin bilimle alakası o yüzden bence şüphe duyulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum burada gereksiz şüphe.
Anladım.
Yani demek istediğim şey şu. Kur'an'ın
Ama bir yandan da ateistler bunu da açıklasın diye şey yapıyorsunuz, bir şart koyuyorsunuz.
söylüyoruz, açıklasınlar. Hodri meydancıyız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bilim tesadüfe inanır mı?
Evet, kastınız ne tesadüfe?
Tesadüf, mesela hocam diyor ki tesadüf yoktur. Hiçbir şekilde tesadüf yoktur. Ya da demin söylediğin şeyle hani teleskopta Hubble baktığı zaman evrenin genişlediği tesadüfen de bulmuş olabilir.
Ben tabii makro sistemin kurulmasında diyorum. Yani şimdi o tesadüf hocamın da dediği birazcık şey bir deyimdir. Yani neyi kastettiği belirsiz bir deyimdir. Şimdi şöyle bir örnek vereyim hocamı kesmeyeceksen. Mesela niye belirsiz bir deyimdir diyorum. Şurada diyeyim. Mesela diyelim ki biyolojide.
Tamam.
Biyolojide mutasyonların birçok şeyin ham maddesini verdiğini düşünülüyor. Şimdi birçok biyolog mutasyon nasıl olduğunu dendiğinde rastgele gibi bir deyim kullanır. Kimisi bunu tesadüf, rastgele deyimleri de bizde karışıktır. Mesela İngilizcesi random ifadesini kullanır. Şimdi buradaki random ifadesini bir biyoloğun kullanması arkasında yaratıcı yok, bilinç yok anlamında değildir.
Hı.
Demek istediği şey şudur. Mutasyon olduğundaki o değişimde nereye gideceğini DNA yapısının veya benzerlerinin gösteren bir bilimsel yasa yok demektir. Bu anlamda tesadüf kelimesini kullanır. Bakın mesela burada tesadüf veya random tipi kelimeleri daha çok random'ı kullanır, rastgeleyi kullanır. Bütün sistemin bilinçle düzenlendiğine aykırı bir anlamda mesela bir biyolog kullanmaz birçok zaman. Bunu söylemek istemez. Mutasyonu belirleyen bir yasa yoktur anlamında kullanır.
Anladım.
Ama kimi zaman bu evren yaratıcı bilinçle hassas ayarları planladı dediğimizde buna karşıt olarak da tesadüfen bu oluştu. Yani arkasında evrenin akıl yok, tesadüf var. Hiç, yani akılsızlık var. Maddenin içindeki rastgele ortaya çıkışlar var anlamında bilinçli yaratılışa aykırı da tesadüf kelimesi kullanılabilir. O yüzden bu tesadüf tipi ifadelerin hangi bağlamdan nasıl kullanıldığına bakmak lazım.
Randomuna bakmak lazım. <laughs> Öyle peki. Bir şey söyleyeceğim. Son bir reklam arası verelim, ondan sonra arasız gidelim. Ne dersiniz? Böylece hiç kopmamış olalım çünkü bu artık biraz da kuantuma da geliyor bu tesadüf meselesi bilmem ne. Oradan da yürüyor. Sevgili dostlar sadece 2 dakika sonra buradayız. Saat 2'ye kadar devam edeceğiz. Evet, Profesör Doktor Emre Onur Kahya, İTÜ Fizik Mühendisliği Öğretim Görevlisi ve Profesör Doktor Caner Taslaman, felsefeci ve ilahiyatçı. Caner Hoca'yı sıklıkla görüyoruz zaten. Şeyi tartışıyoruz. Böyle düşman kardeşler gibi bilim ve inanç. İkisi kardeş mi yoksa gerçekten düşman mı? Onu konuşuyoruz. Düşman mıdır sizce? Yoksa kardeş midir bilimle inanç?
Şimdi ben tabii ki kardeş olduğu kanaatindeyim. Nedeni de çok basit. Yani din Allah'ın gönderdiği sistem.
Bilimse Allah'ın yarattığı evreni anlama faaliyeti. Hatta felsefeyi de ben burada ekleyebilirim. Akılsa Allah'ın verdiği bir nimet bize yine. Sonuçta eğer ki biz aklı doğru şekilde kullanırsak, yani iyi felsefe yaparsak, evreni doğru şekilde anlarsak, bilimi doğru şekilde yaparsak ve dini de doğru şekilde yaparsak, dinle ilgili tefsirlerimiz doğru olursa arada hiçbir çelişki olmaz. Ama burada büyük bir ama var. Elbette ki biz insan olarak eksikliklerimiz var. Bilimi yaparken de yanlış şeylere kanaate varmamız mümkün. Bilimin içinde birçok yanlışlıklar çıkmıştır. Akıl yürütürken de hatalar yapabiliriz, yanlış felsefe yapabiliriz. Dini anlatırken de ne kadar ayrı yorum çıktığını söylememize gerek yok. Din adına birçok yanlış yorum çıkıyor.
Hiç gerek yok. Doğru.
Yani Allah'ın yarattığı evren, Allah'ın verdiği akıl ve Allah'ın dini çelişmez. Ama insanların dini anlama faaliyetleri, yani tefsirlerimiz, evreni anlama faaliyetlerimiz, yani bilim adına ileri sürülenler ve felsefi görüşlerde elbette ki çelişkiler çıkabilir. Ha böyle bir çelişki çıkıyorsa yapılması gereken nedir? Dini anlamada mı yanlış yaptık? İşte aklı kullanmada mı yanlış yaptık? Bilimin kendisine mi yanlış yaptık diye bence hepsine birden bakmamız lazım. Yani İbn Rüşd gibi de demiyorum. İbn Rüşd genelde aklın ileri sürdükleriyle dinin ileri sürdüklerinde bir çelişki olursa dinle ilgili anlayışımızda daha çok yorum yapılması gerektiğini, tevile gidilmesi gerektiğini düşünmüş.
Onu referans alın.
Ben diyorum ki hayır, yani üçünden herhangi birinde bir yanlış yapılmış olabilir veyahut da bilimle aklı beraber alırsak ikisinden birinde bir yanlış yapılmış olabilir. İki alana veya üçe bölersek üç alana da bakıp nerede yanlış yapılmışı gözlemlememiz lazım.
Eşit ağırlıklı analiz yapmak.
Mesela bir örnek vereyim. Çok çünkü önemli bir örnek bu. Günümüzde hala bunu takip edenler var. Bertrand Russell'ın da mesela Neden Hristiyan Değilim kitabına bakarsanız ki benim bir o literatür başlatmıştı. Neden Hristiyanım, neden Müslüman değilim, neden Müslümanım diye. Hatta benim neden Müslümanım diye bunlara cevap vermem de böyle başlatılan bir tartışmayla alakalıdır.
Kitabınız var.
Burada ileri sürdüğü şeylerden biri dinleri kabul etmemekte Bertrand Russell'ın şey olmuştu. Diyor ki dinler dünyanın yaşının 7000 olduğunu söylüyorlar. Oysa biz pekala jeolojinin verilerinden biliyoruz ki dünyanın yaşı çok daha eski. Şu andaki bilgilerimize göre 4,5 milyar. Ve şu anda da Amerika'da din adamlarının içinde Hristiyanlığın içindeki Young Earth Creationism denen, yani genç dünya yaratılışçılığı denen görüşü savunan bayağı din adamları var. Anket şirketlerinin yaptığı verilerden görüyoruz. Böyle %1-2 değil. Avrupa'da daha az din adamları ama Amerika'da oldukça yaygın.
Darwin teorisini ortaya koyduğunda Hristiyanların karşı çıkmasının en önemli sebeplerinden biri de o dönemdeki dünyanın yaşının 6-7 bin yıl olduğuna inananlardı. Yani bu çok temel bir mesele. Şimdi burada mesela hata neredeydi baktığımızda? Niye böyle bir çelişki var diye baktığımızda şunu görüyoruz. Kardeşim, dinde böyle bir iddia yok. Kur'an'ı açalım, bizim kitabımızdan başlayalım. Kur'an'da dünyanın yaşı şu kadardır diye en ufacık bir ifade yok. Aslında eski ahitle yeni ahitle Hristiyanların metinlerinde bile yok. Yani ben Hristiyanların metinleri tam korunmuştur diyen biri değilim. Ama oradan da böyle bir veri çıkmıyor. Ama Darwin teorisini 1859 hani türlerin kökenine götürürsek, daha evvel Lamarck'a götürsek 1800, ortaya attığında İngiltere'de zaten ortaya koydu Darwin. Lamarck ayrı yerdeydi. Ama o dönemdeki İngiltere'de basılan İncil'lere bakalım. İncil'lerin başında milattan önce 4004'te dünya yaratıldı diyenler vardı. Hatta Oxford'un rektörü Lightfoot işte yanılmıyorsam 23 Ekim sabah saat 9 gibi bir tarihte söylüyor.
Net tarih veriyor.
Ya saatini vermeye kalkıyor. Ya ben Kur'an gibi eski ahit, yeni ahiti yani Tevrat, İncil'leri de mevcut okuyan biriyim. Orada da aslında tarih verilmemiş. Ama kendince bir hesaplama yapmışlar. Yani Darwin'e karşı dirençlerin de en önemli sebeplerinden biri buydu. Bakın bazıları bugün Göbekli Tepe İslam'la çelişti derken İslam'da hala sanki böyle bir, hala değil, sanki böyle bir görüş varmış zannediyorlar. Değil mi? 11 bin yıllık diyelim ki Göbekli Tepe. Aa, insanlık 7 bin yıl önce ortaya çıkmamıştı. Ya kardeşim Kur'an'da insanlık 11 bin yıl önce diye ortaya çıktı diye en ufacık bir tarih olmadığı gibi ima da yok.
Kur'an tarih vermiyor.
Nereden çıkartıyorsunuz bunu? Şimdi dinde olmayan bir şeyi Kur'an'da olmayan eklediğinizde, yani din adına bakın yanlış bir şey iddia edilmiş. Burada düzeltilmesi yapılan alan ne? Din adına ileri sürülen bir şey. Kardeşim böyle bir şey yok ki.